Oyun üstü herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Hunger Games'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Emre var. Emre kapatmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an ortaya koşuyorum. Ayrıca bu map'i hiç bilmiyorum. Hakikaten hiç bilmiyorum. Taş kılıcımı aldım. Herkes katledebilir. Ortaya gidiyorum arkadaşlar. Ortada kalalım çünkü sandıklar. Şu adamı kesebilseydim iyi olacaktı. Ortada kimse yok, tamam. Ortada kimse yok. Sandıklar 120 saniye sonra şey oluyor. Salak yürek yemiş gelmiş. Taş kılıçlı adama yumrukla doluyor. <clears throat> Şöyle bir yapalım. Korktum ha. Şunları da giyelim arkadaşlar. Kimse yok mu lan? Kimse yok mu? Daha demin ışık yandı arkadaşlar, gördünüz mü? Daha demin ışık yandı burada. Sandıkları yenilenmedi mi daha? Tut. Burayı kesiyorum arkadaşlar. Sandıklar yenilendiğinde yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sandıklar yüklendi. Ay yüklendi diyorum. Yenilendi işte. Yüklendi ne demek? Bu arada adam geldi arkadaşlar. Öleceğiz galiba. Golden Apple yedim adamı. Ölmem ben. Bu arada arkadaşlar şeyin Emre'nin internetinde bir problem olmuş da onu yapmaya çalışıyor arkadaş. O yüzden kusura bakmayın yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, elmas kılıç yapıyorum. Hadi tamam. Elmas kılıcı da yaptık arkadaşlar. Bu arada Emre'nin interneti geldi.
Tamam.
Ne oldu kanka?
Ya bir şeyini buldum da yani anlatırım ben sana sonra.
Videodan sonra mı?
Ha, şimdi anlatmıyorum.
Tamam.
İstemiyorum. Abi Camtasia ne kadar pahalıymış ya. Ben zannettim. Ya 20 lira falan 200 yok 399 euro mu neydi? Ben anlamadım. Yani anlamadım yani. Bakacağım ben araştıracağım. Camtasia ama çok güzel bir program, onu alacağım ben. Neyse sen de videoyu.
Ediyorum zaten şu an.
Okey.
Evet arkadaşlar, birazdan deathmatch başlayacak. Adam yok mu lan? Adam. Gelin lan sıkıyorsa gel lan buraya. Gel lan, elmas kılıcım var lan. Gel gel. Gel gel gel. Belanı sikeyim gel. Gel gel.
Küfretme lan.
Gel gel.
Hangi şeyde oynuyorsun?
Ha?
Hangi şeyde oynuyorsun?
Oynuyorum işte bir tanesinde.
Adı ne? Server.
Atarım kanka. Bekle. Demir chestplate de buldum. Aha, Burak oyunda geldi. Ama gerçekte Burak oyunda değil. Böyle sahtekarlar var arkadaşlar. Onu siki. Dres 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 dre. Dre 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 dre. Dre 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 dre. Hayır, öldüm ya. Of. Elmas kılıçla bulmuştuk, iyi mi? Çok kalabalıktı ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.